Merhaba çocuklar. Bugün Emir kırık arabalarının olduğu hurdacı poşetini dökmüş.
Bir de hamur oynuyorum.
Ve hamurda oynuyor. Şimdi sırayla Emir'in kırık arabalarını inceleyelim. Bu Hot Wheels'ın Monster Truck'ı.
Evet.
Ama sen bunun tekerleklerini sökmüşsün.
Evet bak ama.
Bakalım.
Şöyle kıta.
Çikolata mı?
Evet. Arabalara veriyorum. Ama kazanamaya vermiyorum.
Kazanan arabalara hediye çikolata mı veriyorsun?
Evet. Bu mesela.
Bu arabanın parçaları bu mu?
Evet.
Evet, bu bir Hot Wheels tekerleği. Bir tanesini bulduk. Diğerini de bulursak bu arabayı tamamlayabileceğiz. Parçaların arasında yeşil bir başka Monster Truck var. Bunun tekerleği de burada. Bunu da buraya takabilirsek bu arabamızı da yapmış oluruz Emir'cim, ama oradan kopmuş.
Evet.
Başka hangi arabalarımız var? Bakalım.
Dur dur. Al bu tekerlek bunun.
Bunun da ön iki tekerleği yok. Bu polis arabası.
Hayır.
Ne?
Abas.
Ambulans mı?
Evet.
Değil, üstünde polis yazıyor. Aynı ambulansa benziyor ama polis.
Yazmıyor ki.
Onun önüne iki tane tekerlek lazım.
Ama üstü de yazmıyor ki.
Bak. Polis yazıyor. P ile başlıyor. Polis. Polis. Bunun peki ön tekerlekleri nerede Emir? Bakalım bunların arasında hangisi olabilir?
Bu.
Aa evet, bu bir tane lastiği.
Evet.
Çubuk lazım.
Bu çubuk.
Bu mu çubuğu?
Evet.
Bu da çubuğu. Peki bakalım giriyor mu bunun içine?
Evet büyük.
Bunun değil. Bize ince daha küçük bir çubuk lazım.
Mesela bu.
Hayır, o bir çubuk değil ki. Bu polis arabasının da parçalarını bulamıyoruz. Bak Emir'cim, siyah Range Rover'ın var. Bak, gördün mü nasıl içi açılmış, kırılmış. Neden böyle olmuş anneciğim bu Range Rover'ın? Bak üst camı da çatlamış. Bunu bir yapmayı dener misin? Onun tekerlekleri nerede biliyor musun?
Bilmiyorum.
Bakalım tekerleği nasılmış? Bu tekerleğin aynısından bulmamız lazım.
Bu olabilir mi?
Evet.
Tamam, bir tane buldum. Emirciğim bu olur mu? Bana verdiğin çubuk olur. Peki lastiği çevirelim. Bu çubuk buna tam olur. Evet, bu Range Rover'ı da artık yapılamaz halde.
Oh.
Bu büyük tekerlek Emirciğim arkandaki kamyonun mu?
Evet.
Getir bakalım, o yapılabilir mi?
Yapılır tabii ki de.
Yapılır mı? Getir bakalım, deneyelim, olacak mı?
Dur, dur, dur.
Sağ ön tekerleği kopmuş bu kamyonun. Bakalım
Bak uyuyor.
takınca oluyor mu? Evet, taktık.
Oldu.
Oldu.
Bi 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 bi.
Evet. Bir tane arabayı yapabildik. Peki başka ne var burada yapabileceğimiz?
Bu.
Sarı Vosvos.
Evet.
Emir bunu çok severek almıştın. Emir sarı Vosvosları çok seviyor. Bak metal bir tane daha almışsın. Ama ikisini de sökmüşsün oğlum.
Evet, çünkü ben böyle araba istiyorum.
Peki o arabanın içi nerede? Onu takalım.
İçi yok.
İçi yok mu?
Evet, kayboldu.
Bu olabilir mi?
Hayır.
Deneyelim bakalım. Belki olur. Evet Emir'cim, bu parça onun tam oldu. Bu arabanın kapıları var mı Emir?
Var.
Nerede?
Bu.
Bakalım bu kapı bu Vosvos'un mu?
Evet ama kırık bu, kırık.
Yerinden çıkmış.
Evet.
Peki bu sarı Vosvos'un altı var mı?
Yok.
O da yok. Allah Allah. Peki Emir'cim bu mavi kamyonunun?
Yok.
O da yok. Bak burada kırmızı bir arabam var, spor araban. Bunun sadece tekerlekleri çıkmış anneciğim.
Kırık.
Bunun tekerleklerini bulursak bunu kullanabilirsin. Bak çok güzel. Bak bir tane buldum.
Uy babası.
Burada bir tane kırmızı kapı var.
Büyük.
Hangi arabanın acaba bu kırmızı kapı? Burada bak Emir'cim kırmızı bir tane Range Rover'ım var. Bu sağlam araba.
Evet.
Bak Emir'cim burada metal arabaların var.
Bu.
Bu çöp kamyonunun arkası. Bakalım. Aa, bu mavi araba. Emir bu sağlam.
Evet.
Evet, o sağlam araba.
Bunu da, evet, bunu da koyalım.
Evet. Evet, sağlam arabalarımızı oraya koyuyoruz. Bakalım bu sağlam mı? Önüne iki tane tekerlek takabilirsek sağlam olur.
Bak bir tane tekerlek buldum bir küçük.
<laughs> Ama galiba bu Lego tekerleği minicik. Burada da minicik bir tekerlek var. Bunun mu acaba Emir?
Hayır.
Değil, evet, bunun tekerlekleri biraz daha büyüktü. Bu kamyonunun mikseri kopmuş, böyleydi. Ama artık kırılmış.
Kırık.
Evet anneciğim ya, çok güzel bir araba hurdalığın var. Bak bunun üstünü bulabilir miyiz acaba?
Evet.
Neydi bunun üstü?
Ay çok güzel olmuş. Eline sağlık Emir'cim. Bugünlük bu kadar yeter. Görüşürüz.
Görüşürüz.